Başlık her şeyi anlatıyor. Çaykur Rizespor bir, Trabzonspor iki. Ve evet, bu maç tam bir dramaydı. Habertürk'ün maç raporuna göre geceydi ve momentum sürekli değişiyordu. Scoreboard'u alt üst eden son dakika bir olay oldu. Maç başlar başlamaz tempoyu hissettim. Rize önde baskı yapıyordu. Trabzon ise geçişlerde gol arıyordu. İlk büyük dönüm noktası mı? Kaçan bir gol. Rize sağ kanadı açtı. Altı pas içine alçak bir orta geldi. Ve vuruş ıskalandı. Bu kaçan gol maçın gidişatını belirledi. Trabzon ilk golü attı. Sol kanattan hızlı bir kombinasyon. İçeriye pas ve uzak köşeye sakin bir vuruş. sıfır bir oldu ve birden deplasman tribünü coştu. Rize pes etmedi. Sahayı kendi lehlerine çevirdiler ve ikinci topları kazandılar. Bir başka önemli an, direkten dönen uzun mesafeli bir şut. O kadar yakındı ki ağlar neredeyse golü kutluyordu. Sonra baskı altındaki savunma, bir ara pas ve beraberlik golü. Stadyum coştu. Maç bir bire geldi. İkinci yarı bir satranç maçına dönüştü. Rize bindirmelerle savunmacıları dışarı çekmeye çalıştı. Trabzon geriye çekildi. Sonra yay gibi gerilip kontra ataklar yaptı. Bir V A R kontrolü tüm stadyumu sessizliğe boğdu. Ceza sahasında elle oynama itirazı vardı. Uzun bir incelemeden sonra penaltı yok. Bir başka dönüm noktası, momentum tekrar değişti. Galibiyet golü mü? Sabırla geldi. Trabzon topu çevirdi, oyunun yönünü değiştirdi ve bir duran top kazandı. Köşe vuruşu sert bir şekilde geldi. Yakın direğe seken top, ceza sahasında kaos. Ve top ağlara gitti. bir iki. En güzel gol değildi belki ama böyle maçlarda önemli olan topun ağlarla buluşmasıdır. Oradan sonra maç sertleşti. Taktik fauller, akıllı zaman yönetimi, kramplar giren bacaklar, zamanın yavaş akışı. Rize oyuna taze kanlar soktu, ortalar yağdırdı ve son bir şans buldu. Yerden bir şut, alt köşeye, kaleci uzanarak kurtardı. Bu son çabaydı. Son düdük. Çıkarımlar mı? Trabzon'un üstünlüğü, duran toplardaki etkili vuruşlar. Trabzon'un üstünlüğü, kontrataklardaki verimlilik. Rize daha fazlasını hak edecek kadar şans yarattı. Ancak erken kaçan gol ve V A R kararı canlarını yaktı. Orta saha mücadeleleri bölgeyi belirledi ve geçişleri daha iyi yöneten taraf üç puanla ayrıldı. Trabzonspor için bu deplasmanda kazanılan önemli bir galibiyet. Çaykur Rizespor için ise bolca mücadele ve yapı var. Ceza sahasında daha dikkatli olurlarsa bu yakın maçlar lehlerine dönebilir. Eğer izlediyseniz hissetmişsinizdir. İnce farklar, çılgın bir enerji ve belirleyici bir an. Kağıt üzerinde bir iki ama sahada tam bir roller coaster. Sizin dönüm noktanız neydi? V A R kararı mıydı? Direkten dönen top mu? Yoksa o zorlu galibiyet golü mü? Ben bir sonraki özete dalıyorum. Daha fazla anlık detaylı analizler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.